Arkadaşlar merhaba. Elimizde bir Fiesta var. bir yirmi beş benzinli. Şimdi bu arabalarda kronik olarak tekleme sıkıntısı var. Bu teklemenin sebebi iki faktör var. Birincisi bunlara takılan yan sanayi bujiler. İkincisi buji kablolardır. Önceki videomda anlatmıştım. Arabada bir patırtı vardı. Bunun sebebi yan sanayi takılan buji kablolarıydı. Biz bunu orijinale değiştirdik. Şimdi arabada hafif bir alıp verme var. Bu hafif bir alıp vermenin sebebi yüzde seksen yüzde doksan ihtimal bujilerdir. Bujilerin sağlam olup olmadıklarını şu şekilde anlayacaksınız. Araba çalışırken rolantide buji kablolarını teker teker çekiyorsunuz. Bakın, birinci gözdeki kabloyu çektiğim zaman arabanın çalışmasında şu anda bir tekleme olduğu için demek ki bu buji şu anda görevini görmekte. Geri yerine takıyorsunuz. Tam oturdu mu oturdu. Şimdi ikinci gözü çekiyoruz. İkinci gözü çektiğimiz zaman bakın yine arabanın çalışmasında herhangi bir şekilde tekleme daha çok arttı. Sarsıntılı çalışmaya başladı. Bunu da gördük. Yerine oturtturduk. İyice kontrol yapalım. Şimdi üçüncü gözü çekeceğiz. Yani üçüncü buji kablosunun bağlı olmuş olduğu bujinin kablosunu çekiyoruz. Bakın arkadaşlar, kabloyu çekmeme rağmen herhangi bir şekilde araba bir tepki vermedi. Demek ki buradaki bujinin verimliliği gerçekten düşmüş. Yani buradaki buji artık özelliğini kaybetmiş. Bakın bir daha çekiyorum üçüncü gözü. Gördünüz mü? Çıkardım. Öyle çok ağamışan bir tepki yok. Yani olmasa da olur. Zaten bujinin görevi ateşlemektir. Şimdi dördüncü gözü çekiyoruz. Bakın dördüncü göz dışarıda. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde arabada bir tekleme, alıp verme yok. Yani bizim burada sorunumuz üçüncü ve dördüncü göz, bilginiz olsun. Buji markası olarak da her zaman Bosch ya da kendi müdavil orijinal markayı öneririz. Bilginiz olsun. Kolay gelsin.